Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak ve İnci Taneleri izleyicileri acaba reytinglerimiz ne durumda? İnci Taneleri dizisi bir erken final yapar mı? Sizler de bu konuyu eminim çok merak ediyorsunuzdur. Reytinglerimize baktığımızda İnci Taneleri'nin reytinglerinin gayet iyi durumda olduğunu görüyoruz. Yani bu reytinglerle dizimiz belki önümüzdeki sezon bile devam kararı alabilir. Peki sizler böyle bir dizi herhangi bir şekilde erken final yapmasın, önümüzdeki sezonda da devam etsin ister misiniz? İsteyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Gerçekten dizimizin reytingleri iyi durumda. Bu reytinglerle büyük bir ihtimalle de önümüzdeki sezonda da devam edebilir. Tabii ki de senaryosu e, herhangi bir şekilde bitmezse, eğer senaryosu bitmezse önümüzdeki sezonda da ben devam edeceğini düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani herhangi bir şekilde erken final olmayacak ve önümüzdeki sezonda da devam etme ihtimali çok yüksek. Detaylar gelir gelmez de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.